P T T birinci Lig'de on sekizinci hafta heyecanı yaşanıyor. Haftanın açılış maçında Elazığ Spor zirveden giderek uzaklaşan Osmanlı Spor'u konuk edecek.
Gol, gol, gol.
Saat on sekiz otuzda başlayacak mücadele T R T Spor'dan naklen yayınlanacak.
Sağ kanat boş o noktaya. Offside yok. Gol pozisyonu ve gol. bir bir oldu.
Cumartesi günü saat on dörtte iki maç oynanacak. Lider Kayserispor son sıradaki Ordu Spor'u konuk edecek. Karşılaşma T R T bir'den canlı olarak yayınlanacak.
Turgut Doğan Şahin farkı ikiye çıkardı. sekseninci dakika.
Aynı saate başlayacak Albimo Alanyaspor Manisa Spor maçı ise T R T Web'den takip edilecek.
İkinci gol geliyor. Jonathan Ayite.
Antalyaspor Karşıyaka karşılaşması ise saat on sekiz otuzdan itibaren T R T Spor ekranlarında futbol severlerle buluşacak.
Şimdi bir şut ve top ağlarda. Golü buluyor Antalyaspor. doksan artı ikide geldi gol.
P T T birinci Lig'de pazar günü dört karşılaşma oynanacak. Saat on üç otuzda Giresunspor Samsunspor karşılaşması T R T Spor'dan, Boluspor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor maçı ise T R T Web'den canlı olarak yayınlanacak. Adanaspor Şanlıurfaspor maçı ise saat on altıdan itibaren T R T Web'den izlenecek. İzmir derbisinde Altınordu'yla Bucaspor karşı karşıya gelecek. Saat on sekiz otuzda başlayacak karşılaşma T R T Spor'dan canlı olarak yayınlanacak.
Brezilyalı futbolcusu Thiago Bezerra. Maçın başından bu yana sahanın en iyisi olduğunu söylemiştim.
Haftanın kapanış maçında Denizlispor pazartesi günü ikinci sıradaki Adana Demirspor'u ağırlayacak. Saat on sekiz otuzda başlayacak mücadele T R T Spor'dan canlı olarak yayınlanacak.